Komşularla ya da eşlerle uğraşmıyoruz. <laughs>
Müşteriye daha fazla para kazandırmaya çalışıyorsun bir yerde yani.
Daha fazla kazandırmak için evet.
İşi almak mı zor yoksa?
Epoksi.
Wow, bravo.
Cebine para giriyor.
Ya, tabii.
<laughs> Daha rahatsız oturma alanları falan yapıyor musun?
Müşteri veli mi nimet mi?
Herkes kendini biraz kurumsal zannediyor ya zaten.
Biz veli olmalıyız. Onlar bize nimet olmalı.
En sevdiğin müşteri tipine?
<laughs>
Kurangles. Kurangles.
Tane tane, tane tane.
Dudaklarıma.
Evet.
<laughs> Kurangles.
Ama gerçekten öyle olmuyor.
Normalde.
Şimdi de gerçeklerden bahsedelim o zaman.
Şimdi gerçeklere giriyorum.
Evet.
Parayı almak daha zor.
Herkese merhaba. TalkArch YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Tasarımcı arkadaşımız Damla Saatçi bizimle beraber. Kendisiyle ticari ve konut alanındaki tasarım veya diğer başka ilişkileri irdeleyeceğiz. Müşteri veli midir, nimet midir? Bunların hepsini bir konuşacağız. Hoş geldin Damla, merhaba.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hakikaten Damla hoş geldin de soru çok güzel değil mi? Müşteri veli midir?
<laughs>
Nimet midir?
Evet.
Yani müşteriyle veli toplantısına gidiyor muyuz?
<laughs>
Yoksa gitmiyor muyuz?
Veli toplantısı gibi sayılır.
<laughs> Aynen.
Olabilir aynen. Şimdi sen çok fazla tabii ticari işletmelere hizmet veriyorsun, tasarımcı ve uygulamacı olarak. Bunlarla alakalı işte konuttan farkı nedir? Neden bu alanda daha çok çalışmayı tercih ediyorsun? Önce buradan bir başlayalım.
Hı hı. Tamam. Yani konuttan farkı aslında biz komşularla ya da eşlerle uğraşmıyoruz.
<laughs> Çok
<laughs> Direkt ona gireyim. Çünkü kurumsal firmalarda çalıştığımızda ticari alanlar yaptığımız için aslında kurumsal kimlik ve detaylar, renkler her şey belli, çizgisi belli. O nedenle çok da onun dışına çıkmıyoruz. Ama bir
Bir de tabii hemen bitirmek gerekiyor değil mi ticari mahalleri?
tabii süreç çok kısa çünkü satışın bir an önce başlaması gerekiyor.
Bir gün bile gecikmesi zarar demek tabii.
Yani maddi kazancın bir an önce aktif olması gerekiyor. O nedenle konutta süreç bence, bunu da sizlere sormak gerekiyor, daha uzun ve çetrefilli diye düşünüyorum. Biz bu çetrefilli süreci daha kısa sürede hızlı bitirip hayatımızdan bir an önce <laughs> çıkarıyoruz.
Çıkarma.
Ya konutta tabii biraz daha insan ilişkileri devreye giriyor.
<laughs> Evet, evet.
Bizim ilişkide bulunduğumuz insanların başka insanlarla ilişkileri devreye giriyor vesaire.
Evet. Yani siz aslında tek bir iki kişiyle ya da işte aile fertleri 3-4 kişiyle konuşuyor görünüyorsunuz ama arka fonda o büyüyerek gidiyor.
Tabii <laughs> bir sürü etken söz konusu oluyor tabii.
<laughs> Sizde. Evet, bizde daha minik yani işte bir kişi, iki kişi, beş kişi onu aşmıyor ama yani.
Ya odaklandığınız yer biraz daha tabii ticari kısım.
Daha kısa süre.
Ya ona hizmet versin.
Evet.
Yani zevk, estetik kısmı belki biraz daha arka planda kalıyor yani sizde.
Yani aslında daha kullanışlı alanlar oluşturmaya.
Ha, fonksiyon ön planda biraz daha.
Evet, fonksiyon ön planda. Ticari anlamda daha çok kişi ya da daha rahat oturum sağlamak için uğraşıyoruz aslında. Konutta daha çok kişi bazlı detaylar ortaya çıkıyor.
Peki işte müşteri ilk geldi size, işte ben böyle bir yer kiraladım ve burayı işte kafe ya da kahveci yapmak istiyorum. İlk istediği şey şu mu oluyor? Yani ben burada 100 tane müşteriyi ağırlamak istiyorum. Yani benim hedefim 100 müşteriye işte aynı anda hizmet verebilmek mi? İlk hedefleri ne oluyor?
Aslında bence o olmamalı.
Evet.
Yani o olmamalı diye düşünüyorum. Çünkü genel anlamda evet ticari alanlar yaptığımız için herkes maddi anlamda bakıyor. Bu yönde geliyorlar dediğin doğru. Yani ben buraya 100 kişiyi sığdırmak istiyorum ve 100 kişiye satış yapmak istiyorumla geliyorlar.
Hı.
Ama tabii bunun olabilitesi tartışılır. Biz de bunu çözümlemeye çalışıyoruz. Bence daha şık, daha rahat, daha konforlu oturumlar oluşması gerekiyor. Bunun için diretiyoruz. Şöyle olsun, böyle olsun.
Aslında sen yani şey yapıyorsun, yani müşteriye daha fazla para kazandırmaya çalışıyorsun bir yerde yani.
Daha fazla kazandırmak için evet. Yani aslında en büyük odak noktası her şeyden ziyade o kişiye daha çok kazanç sağlayabilecek bir alan, ortam, tasarım çıkartmak. Ve bundan memnun kaldığı zaman zaten devamı geliyor. Çünkü ilk bizimle çalıştığı zaman bundan faydalandığında devamını da istiyor. Çünkü cebine para giriyor.
<laughs> Amaç
Ha, tabii <laughs> en doğrusu o aslında.
Yani amaç o.
o yani. Senin de o amaca hizmet ediyor olman gerekiyor.
Çünkü ticari bir alan olduğu için konut da öyle değil. Konforunu düşünüyor, detaylarını düşünüyor. Daha aslında bireysel zevkleriyle doğru orantılı ama bizim yaptığımız ticari alanlarda daha çok kazanç ön planda ve çalışacak personelin rahat ve kısa sürede talebe cevap verebilmesi ön.
Bireysel zevklerine. Tabii işte burada o soru devreye giriyor. Yani veli misin, nimet misin? Yani çünkü veli olmak bazı şeylere karar vermek ya da bazı şeyleri üst noktadan bakıp kontrol edebilmek. Nimet kısmı da tabii ki de bize bizim açımızdan tabii ki de olan, yani istediğimiz bölüm aslında.
Hı hı. Kazanç sağlıyor. Evet.
Hani burada sence müşteri veli mi nimet mi? Ya da hangi konularda veli, hangi konuda nimet oluyor?
Bence biz veli olmalıyız, onlar bize nimet olmalı. <laughs>
Yani aslında kararları tamamen bizim mi vermemiz gerekiyor?
Evet, bence kesinlikle öyle. Profesyonel bir destek almak istiyorlarsa, bir çözüm istiyorlarsa, daha çok o alanda kazanç sağlamak istiyorlarsa kesinlikle bence bu bilinçli olan mimarlık firmalarına kendilerini bırakmaları gerekiyor.
Bir teslimiyet olması gerekiyor, şart.
Teslimiyet gerekiyor. Bu olmadığı takdirde, devamlı müdahale edildiği takdirde bu sonuç kötü oluyor. Yani çıkan detaylar, yani onların taleplerine tabii ki olumlu bir şekilde dönüş yapmaya çalışıyorsunuz ama bir yerden sonra artık tamam sizin dediğiniz olsun demek zorunda kalıyorsunuz yani. Bunu demek istemiyorum çünkü sonuçta bir geriye dönük baktığınızda biz de bir şekilde tecrübe kazandık bu konuda. O nedenle bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru olanı zaten biliyorsun yani aslında.
Ama evet, tabii ki nimet olarak da bize geri dönmesi <laughs> gerekiyor. Onda ayrı bir şey.
Peki şunu merak ediyorum ben. Bu işte kafelerde falan oturma süreleriyle alakalı. Bunu daha aza indirmek için işte daha rahatsız oturma alanları falan yapıyor musun?
Markaya göre değişiyor.
Ya o talep edilen bir şey mi yani?
Tercih, evet.
Oturup da akşama kadar bir kahve içip akşama kadar otursun gibi bir şey tercih etmez çünkü müşteri.
Ya aslında çok güzel bir soru çünkü burada müşteri veli oluyor, değil mi?
Evet. O zaman müdahale ettiği zaman müşteri veli oluyor. Ama tabii markaya göre değişiyor. Kimi markalar diyor ki oturulmasın. Yani yesin, içsin, alsın ve gitsin. Yani sirkülasyon daha fazla olsun, daha çok kişi gelsin. Ben bundan yana değilim. Yani çünkü
Ya bilinçli olarak konfor seviyesini düşürme var yani aslında.
konfor seviyesini düşürüyor. Bu sefer estetik de görünmüyor. Yani içeride kullandığınız malzeme estetik görünmüyor. Bence içeride ne kadar çok kişi oturuyorsa o denli de müşteri çekersiniz. Çünkü talep var. İçeride oturan sayısı yüksek.
Bir yer doluyken daha fazla talep ediliyor.
Doluysa insanlar daha çok oraya yöneliyorlar. Boşsa kesinlikle bence talep edilmiyor. Ben de etmiyorum. Yani mekan boşsa ihtiyaç, yani gitme ihtiyacı duymuyorsunuz. Neden boş ya da niye tercih edilmiyor diye düşünüyorsunuz. Bence doluluk oranı fazla olduğunda talep daha fazla oluyor. Bu da rahat oturumlardan kaynak. Yani tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya iki mekan var, birisi bomboş, öbürünün önünde sıra var. Yani yan yana böyle şeyler de olabiliyor.
Bunun tabii ki de mimari tasarımlar çok büyük bir alakası olduğunu düşünüyorum.
Tabii tabii.
Yani mimari çözümler burada devreye giriyor aslında. Şimdi aklıma bir tane soru geliyor aslında. Yani bu hangi sektörde olursa olsun, ister ayakkabı tasarımcısı olsun, ister marangoz olsun, ister market sahibi birisi olsun. Yani işi almak mı zor yoksa parayı almak mı daha zor?
Hmm.
Birbirinden zor iki şey galiba, değil mi?
<laughs> Evet. Ya normalde bence işi almak daha zor olması gerek.
Normalde.
Şimdi de gerçeklerden bahsedelim o zaman.
Şimdi gerçeklere giriyorum.
<laughs> Evet.
Parayı almak daha zor. Çünkü ya biz artık kendim için konuşuyorum.
Kendi şirketim için konuşuyorum. İşi alma konusunda zorluk çekmiyorum. Sonuçta bir şekilde bunun bilincine varmış kişilerle çalışıyorum ve ticari alanlar yaptığım için tercih edilir oluyorum. Ama parayı alma konusuna geldiğimizde işi biz kısa sürede teslim ediyoruz ve çok büyük bir efor sarf ediyoruz aslında. Bu eforun sonucunda satış başlıyor, kazanç başlıyor, süre geçiyor.
<laughs> Ama
Çocuk doğuyor, emekliyor, yürüyor, okula kayıtta anca.
<laughs> Da bu kazancı geri, emeğimizin karşılığını geri
800 kere söyledikten sonra.
almaya çalışıyoruz.
Tabii bizim konutlarda da öyle aslında.
Orada da öyle tabii.
Yani biz bütün tasarım prensiplerini ortaya çıkardıktan sonra tüm detayları müşterimize <laughs> verdikten hemen sonrasında ödemelerde tabii ki de sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Ama tabii genelleme yapmamak lazım. Bu kişi bazlı ya da kurumsal firmalara göre değişiyor. Kurumsal firmalarda evet kurumsallık ön plandaysa belirtilen tarihlerde net bir şekilde ödemenizi alıyorsunuz. O nedenle biz aslında daha çok kurumsallarla çalışmak diyoruz. Çünkü belli bir sürede bir efor sarf edip kısa sürede bir ticari alan ortaya çıkarıyorsunuz ve doğru, düzgün, net, temiz bir şekilde teslim ediyorsunuz. Bunun devamında zaten kurumsal firmalar size belirttiği tarihte sıralı bir şekilde net ödemesini belirttiği gün ve saatte ödüyor. Ama kurumsallık dışında olan şahıs firmaları ya da kurumsalım
Ha, herkes kendini biraz kurumsal zannediyor ya zaten.
bu şekilde görünen firmalarda zorluk çekiyorsunuz. Siz daha çok zorluk çekiyorsunuz.
Bizde tamamen bireysel olduğu için tabii.
Yani bireysel zaten bizde de kurum, yani her daim kurumsal değil.
Biraz keyfe keder bir durum söz konusu.
Tabii ki bazı markalar şahıs firması üzerinden ilerliyor. O kişilerle iletişim kurduğunuzda siz o tarihte teslim ediyorsunuz ama devamında ödemelerinizi tabii ki şahıs firmalarıyla zor alıyorsunuz. Bunun zorluğu çok fazla. Bence böyle olmamalı.
Ya en azından ama şöyle bir şey var.
Emeğin karşılığı diye.
Olayı, evet, ya olayın ticari bir bakış açısıyla yapılıyor ve tamamen hani paraya yönelik iş de öyle yapılıyor vesaire. Sonuçta o bir şey ya, hani ticari bir şey olduğu için parayı ödemekle alakalı da biraz daha konuta göre herhalde rahat oluyor.
Evet, evet, evet. Yani kurumsallıkta bir de duygusal bir şeyiniz yok,
Evet.
Olamaz yani çünkü
bağınız yok, ilişkiniz yok. Kısa sürede net bir firma ile iletişim halindesiniz, işinizi yapıyorsunuz, çekiliyorsunuz, ödemenizi alıyorsunuz.
Ya belki
eğer tabii duygusal olursanız
Ama şahıs firmasıyla çalıştığınızda bu sefer böyle iletişim problemleri yaşadığınız oluyor.
o zaman da kurumsalın yanında yaş yanıyor <laughs> diyebiliriz. <laughs> Peki en sevdiğin müşteri tipi ne? Hangisi? Yani parayı önden veren mi? Yoksa hiçbir şekilde sana karışmayan mı?
Karışılması çok da maddi anlamda bir şey sağlamıyor.
Para, para, para
Hı hı.
Yani.
şeklinde. <laughs>
<laughs> Para, para, para. Ama şöyle, bizde proje netse, yani bize kurumsal firmalarda dışarıdan proje geldiği de oluyor. Bütün tasarımlarını bizim yapmadığımız, tasarımın dışarıda yapıldığı ve bize anahtar teslim uygulamasını talep edildiği firmalar da var. Biz bunlarla çalıştığımızda tabii ki işte bütün her şey aslında açık. Yani tekrar tekrar mail atmak, sormak, irdelemek zorunda kalmıyorsunuz. Projeye göre ilerliyorsunuz.
Çünkü elinizde bir kitapçık var. Evet.
Evet, bir kitapçık var. Buna göre ilerlediğinizde her şey çok düzgün, temiz çıkıyor. Ama tabii karışıldığında işler de karışıyor.
Evet.
Siparişleriniz de karışıyor, detaylar da karışıyor. Bu sefer maddi manevi zorluk çekmiş oluyorsunuz. Ama proje doğru, düzgün ve net ise ve para da önden <laughs> bir şekilde <laughs> önden bir ödeme yapıldıysa her şey mükemmel ilerliyor.
Herkes mutlu o zaman.
Tıkır tıkır her şey harika ve biz mutluyuz, o mutlu.
Ya hem müşteri mutlu hem mimarlar mutlu.
Böylesi daha güzel ve benim sevdiğim müşteri tipi de bu.
Hı hı. Şimdi bizim bir oyunumuz var.
Hı.
Konuklarımızla böyle mimari terimler üzerinden bir oyun oynuyoruz.
Tamam.
Seninle de onu yapacağız müsaade edersen.
Tamam.
Kulaklığımızdan sana müzik vereceğiz. Biz sana terimleri söyleyeceğiz.
Kulak. Hı.
Sen de bulmaya çalışacaksın.
Sen bunları bilmeye çalışacaksın.
Duymadan.
Aynen.
Dudak okuyarak.
Wow. Tamam.
Birinci kelime epoksi.
Epoksi.
Wow, bravo.
Güzel.
İlk birde bir.
İki, kurangles. Kurangles.
Bir daha alabilir miyim?
<laughs> Alabilirsin. Kurangles.
Hmm.
Kurangles. Kurangles. Kurangles.
Tane tane, tane tane.
<laughs> Dudaklarıma.
Evet.
<laughs> Kurangles.
Kurangles.
Bravo.
Bravo. <laughs> Bravo.
Ama tam net bilene kadar bir şey söylemiyorum.
Aynen.
Tahmin üret biraz ki.
Tahmin et.
Tamam.
Ha.
Biz de bağırarak konuşuyoruz ya. Tahmin et sanki.
3.
3.
Evet. Dilatasyon. Dilatasyon. Bak. Bana bak.
Tamam, sana bakıyorum.
İyi bak. Dilatasyon.
Küfür ediyorum.
Dilatasyon.
<laughs> Ama gerçekten böyle olmuyor.
Ne acaba küfrediyorum söylesin.
Çok şu an.
Dilatasyon. Dilatasyon. Di.
So, yo, yon.
Yon.
Yonu anladım.
Yon tamam.
Yon tamam mı?
Cepte. Evet. Dilatasyon.
Dilatasyon.
Evet.
<laughs>
Ama çok kopya var.
3 gidiyor ya, çok iyi.
Ama biraz tahminde bulunman lazım.
Ya nasıl tahmin?
At kafadan ki şey çıksın.
Tamam.
4.
Ha.
<laughs> 4.
4 geliyor.
Tamam.
Kompozit. Kompozit.
Son.
Hah, evet.
So.
Evet.
Sondan başlıyor.
Evet.
Sonla ne olabilir mimar?
Bir daha bak. Bir daha bak. Kompozit.
<laughs>
Hadi 3'te 3. Kompozit.
Bir daha söyler misin?
Bak.
<laughs>
Kompozit.
Aa, anladım.
Ha.
Aa, ama söylemeyeceksin mi?
Tamam, söylüyorum.
Söyle.
Tamam.
Hazırız.
Kompozit.
<laughs> Güzel.
Tamam.
Ama
Son kelime.
Sonuncu.
son.
Sonuncu.
5.
Son.
Bağırıyor olabilir.
Beşinci. Kolay.
Duymuyorum çünkü.
Panjur.
<laughs>
Panjur.
Tahmin et. Hah.
Panjur.
Hah.
Baston.
Bravo, bravo.
Baston.
Hayır.
<laughs> Değil, değil, o değildi.
Çok önemli bir mimari.
<laughs>
Panjur. Panjur.
Hah.
Evet.
Beşiktaşlı futbolcu Panku.
Jur.
Panjur.
Evet.
<laughs> Bravo.
Ama 5'te 5 ya, bravo.
Tamam, süper.
Gerçekten 5'te 5 mükemmel sonuç. Yani Tolga'nın manipülasyonlarına bile kanmadan yani.
<laughs>
Ama bastonu bildin. Ben en çok 20 puan bastona veriyorum.
Evet.
<laughs> Ekstra bir tane daha.
Mimaride baston.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Evet.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok mutlu olduk. Çok zarifsin, çok kibarsın.
Çok keyifli bir gündü. Teşekkür.
İnşallah tekrarı da olur önümüzdeki zamanda.
İnşallah.
Yine bekleriz.
Bekleriz.
<laughs> TalkArch'ın bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Damla Saatçi ile beraberdik. Sevgili dostum Tolga ile beraber. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Abone olmayı ve yorum yapmayı ve bir sonraki mimarın kim olmasını ya da tasarımcının kim olmasını istiyorsanız yorumda belirtmeyi asla unutmayın.